Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili Boğa burcu bay ve bayanları, bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Haftanın mesajı nelerdir? Fincanımız neler söyleyecek? Hepiniz kanalıma öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizler de şöyle bir niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz arkadaşlar. Bay ve bayanlarına özel, bu boğa burçlarına özel kolektif bir açılımda uyanları alın, uymayanları evrene iade edin. Baykuş suretli bir kişi var. Bu kişinin <clears throat> büyük bir zararlarını görmüşsünüz. Sizden yaşça küçük biri bu. Yani bir iki yaşta olabilir. Bu kişiden büyük zararlar gördüğünüz burada ayana beyan belli zaten. Evet sevgili boğalar. Ah, kurumuş zannettim ama kurumamışım. <clears throat> Şöyle ki bakın, yüreğiniz resmen geçmişte yapılan bir hatayla ilgili dolup dolup taşmak üzere gelmiş diyebilirim. <clears throat> Konuşturmuyor da. Özellikle Boğa burcu beyefendileri, etrafınızdan bir kişinin size karşı yaptığı bir hata, bu kendiyle alakalı bir hata da olabilir ama ve lakin sizi de dolaylı yoldan ilgilendiriyor. Çok kızıyorsunuz. Bu kişi de Boğa burcundan gibi. Boğa burcundan bir bayana, özellikle Boğa burcundan bir beyefendi felaket bir şekilde kızıyorsunuz diyebilirim. Olmayacak konularda hatalar yapmış, daha sonra da bu hataları kendisine birileri yakıştırıyor gibi. Hani insanların işi gücü yok, ona zaten bir takım laflar yakıştırma peşinde gibi. Çok uyanık bir insan bu sevgili Boğa burcu beyefendileri. Felaket uyanık bir insan. O kadar çok hatayı yapıp, ya hata da değil aslında, bilerek isteyerek her naneyi yapmış, her seferinde hata yaptım. Her seferinde hata yaptım. Sizin bildiğiniz hataların dışında bilmediğiniz ne hataları var bu insanın. Hata değil aslında. Bilerek ve isteyerek yaptığı her şey. Ama iş çığırından çıktığında maalesef ki bu insan, insanlıktan nasibini almamış bu kişi kendinde saçma sapan cüret bulabiliyor. Dikkatli olmanızda fayda var. Her seferinde hem etrafındakilere hata yaptım diyor, etrafındakilere duygu sömürüsü yapıyor, hem de size karşı. Aslında yüzüne bakılacak bir tarafı yok bu kişinin ama en azından sizler kurtulduğunuzu seviyorsunuz böyle bir karakterden, kişilikten, kişilikten. <clears throat> Etrafınıza lanse etmiyorsunuz ama içinizden. Bu insan da seviniyor. Oh be diyor, bu boğa burcu erkeğini o kadar güzel kandırdım ki her naneyi yedim, her altı yedim ama çok da güzel kandırdım. Suçu başkalarının üzerine atıverdim. Mesela örnek verecek olursak bu kişinin birebir kendiyle alakalı birazcık ahlaki konularda olabilir. Hani Bir konu, bir olay olduğunda ben bunu neden yaptım, niçin yaptım, ben bunu yapmamalıydım diye değil de tam aksine size karşı kendisi sütten çıkmış, ak kaşıkmış da hiçbir halt yapmamış, hiç kimsenin duygularıyla oynamamış, hiç kimseyi zora sokmamış, birden fazla gerek bayan gerek erkek bu kişilere kötülükler yapmamış gibi insanlar bana şunu şunu bunu bunu yakıştırıyor diyecek kadar da terbiyesiz bir insan diyebiliriz. Bu kişinin isminde hem E harfi hem İ harfi hem de A harfi bulunuyor. Dikkatli olun bu kişiye karşı. Ama başınıza bela olmayacak, zaten gitmiş. Gene üzülüyorsunuz. Bu insanın ne, ne şekilde olduğunu biliyorsunuz. Gene de üzülüyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Atsan atılsa atılmaz. Satsanız satılmaz. Sadece aile içerisinde akrabalar ile ilgili konularda da bu kişi yüzünden takışmalar olmuş. Yapmadığı hiçbir şey kalmamış ama hiçbir şey yapmamış gibi kenara çekilmiş, insanları birbirine katıvermiş. Durduk yere insanlar sanki bir laf söylüyor. Yani ateş olmayan yerden duman çıkmaz derler ya, bu şekilde düşünmenizde fayda var. Bu kişinin yaptığı hatalar dal doruğunu aşmış. İnsanları birbirine kırdırmaktan haz alan bir karakteri var diyebilirim. Burada yirmi ile otuz yaşlarda bir bayan olabilirsiniz. İsminde M harfi olan bir kişiden bir destek göreceksiniz. Bir yardım, bir destek. Hayatınızla ilgili önemli kararlar veriyorsunuz. Artık karar vakti geldi çattı der gibisiniz. İki tane kişi arasında kalabilirsiniz. Bu aşk hayatı ile ilgili değil. Etrafınızda sanki böyle münakaşa ve tartışma ortamı içerisinde olan birileri olacak. Hangisini tutacağınızı şaşıracaksınız. İkisi de sizin canınızdan olabilir. Sizler ayrımcılık ve kayrımcılık yapmak istemiyorsunuz. En son yapacağınız şey bu olsa gene yapmazsınız. Adaletten, haktan, hukuktan yanasınız. Özellikle beyefendiler. Ee, Boğa burcu hanımlarına gelecek olursak, yani sizler de adaletten yanasınız ama bazen kendi çıkarlarınızı korumak için haksız bir kişiye haklı muamelesi yapabilirsiniz. Bununla ilgili vicdan muhakemesi e, yaşayacak olan bir kişi var gibi görünüyor. Bir kişi yüzünden, bu sizin tanıdığınız olabilir, çevrenizdeki kişi olabilir, sanki dört kişinin sırları ortaya çıktı çıkacak gibi. Herkes hop oturup hop kalkıyor. Ha şimdi sırrımız çıkacak, ha birazdan. Çünkü burada delille ispatlı bir takım konular var gibi. Evraktan bahsetmiyorum. Bir e, nasıl diyeyim? Bir ses olabilir. Konuşma olabilir. Kendi sesleri olabilir.
Sahte evraklar ile de birini kandırmaya çalışan bir suret görünüyor burada. İki suret hatta, biri bayan biri erkek. Erkek kırklı yaşlarda olabilir, bayan da otuz otuz bir gibi otuz yaşlarda. Kendilerini aklamak için sanki e, güzel de para yedirmişler. Bir kişiden bir altın, bilezik, öteberi istemişler. Bu parayı e, farklı bir yere yedirip sahte evraklar ile bir işin içinden çıkmayı düşünen bir kişi var. Yoksa olaylar iyice ayyuka çıkacak diye. Gitmek istediğiniz yollarınız var ama maalesef ki bunlar şu an için iki tanesi açık, diğerleri kapalı gibi. Çok düşüncelisiniz. Doluya atsanız olmuyor, boşa atsanız zaten mümkünatı değil olması. Felaket bir şekilde düşünceler sarmış sizi. Ne yapacağınızı şaşırmış durumdasınız. İş, kariyer, ticaret konusunda güzel, mantıklısınız ve selam ama sizi zarara uğratan bir kişi var. Bununla ilgili bir hesaplaşma da olabilir. Size kazık atan mı desem, zararı sokan mı desem. Yükselmenize engel, engel olan, engel teşkil eden bir kişiyle bir konuşma yapacaksınız. Para yüzünden, mal mülk yüzünden biriyle mahkemelik ya da davalık olabilirsiniz. Torunlar olabilir, çocuğunuz olabilir. Bir tane erkek sureti çıkmış. Bundan çok çekiyorsunuz. Resmen bıktım diyorsunuz, indallah diyorsunuz. Yapmadığı kalmamış. Bir kız bir erkek, bu ikisinden çok çekmişsiniz. Her konuda size zararları dokunmuş. Akıllandıramamışsınız, adam edememişsiniz. Buna üzülüyorsunuz. Kendi kafamda yetiştiremedim ve selam der gibisiniz. Eğitim hayatınızla ilgili sorunlarınız ve sıkıntılarınız var. Sınırda gibisiniz. Kendinizi derse veremiyorsunuz. Yeni bir acı mı yaşadınız, taze bir acı? Ya da olumsuz bir haber mi aldınız? Hala bunun etkisi beyninizde sürüyor gibi. Yakın bir süre içerisinde kaybettiğiniz biri de olabilir. Bunu haddinden fazla özlüyorsunuz. Büyük bir şirket sahibisiniz. Paranız var, maddiyatınız var. Herkes avucunuzda ama bir kişiyi özellikle çok özlüyorsunuz. Kısa boylu, zayıf. Sanki kapalı bir bayan bu.
Ne yapsanız, ne etseniz bu kişiyi razı edememişsiniz bazı konulara. Kimseye eyvallah olmayan bir yapısı var sanki bu kişinin. Ne yaptıysam bu kişiyi kendime çeviremedim, kendime getiremedim diyorsunuz. Yani aniden süregelen bir aşk hikayesi olmuş ama başlamadan bitmiş gibi. Karşı tarafın çünkü isteği yok, arzusu yok. Bir arkadaş olarak, bir dost olarak görüyor sizi ama sizin gönlünüz bu kişiye kaymış gibi. Otobüs yolculuğu yapacaksınız. dört beş saatlik, en az dört beş saatlik bir yere misafirliğe gidebilirsiniz. Oradan bekleniyorsunuz, özleniyorsunuz. Ee, böyle ne kadar bazı konularda kabahatiniz olsa da gene de işte büyük ihtimalle aile büyükleri olabilir. Tabii ki maalesef bir, bir takım olumsuzluklar kafasının içerisinde düşünüyor ama keşke olmasaydı böyle diyen de birisi var. Bayağı bir büyük, elli beş yaş üzeri olabilir. Böyle bir şey yapmasaydın daha iyiydi diyor sizin için. Bazı şeylerin değil çoğu şeyin farkında ama bir terslikler var burada. Hem cinsiniz tarafından bu iş arkadaşınız olabilir, eğitim hayatınızdaki yakın bir dostunuz olabilir. Bu kişiden bir ikili oynama gibi konularınız gündem olabilir. Sanki size karşı böyle ufak da olsa bir kini var. Bir ikili oynama gibi durumları söz konusu diyor. İki tane dileğiniz var. Bir tanesi olacak. Hem de uçarak gitti arkadaşlar. Ee, seni bir kez daha göreyim, başka bir şey istemiyorum diyen biri var etrafınızda. Bu kişi gözyaşı döküyor arkadaşlar. Sanki böyle engellediğiniz, telefonunuzdan engellediğiniz bir kişi olabilir. Karşı cins, partner. Bu kişiyle engeli kaldırıyor gibi. Her iki tarafta birbirini engellemiş bir sinirden, bir tartışmadan dolayı. Bu engeller kalkıyor.
Size kötülük yapan bir insanla canciğer olmuş gibisiniz. Bunun yeni yeni farkına varıyorsunuz ama olan oldu, biten bitti, bana daha fazla sarmasın diye de sesiniz değil gıkınız bile çıkmıyor. Gayet de iyi biliyorsunuz kimlerin kötülük yaptığını, kimlerin sizinle, isminizle ya da yaptıklarınızla, ya yapmış da olabilirsiniz. Kimse ilgilendirmez ama bunları ortaya böyle saçanın kimler olduğunu o kadar iyi biliyorsunuz ki. Maalesef ki her zaman olduğu gibi koruyan kollayan değil de sırlarınızı ortaya saçanlar ya e, yaranmış diyeyim. Ya da artık olan oldu diye de sesinizi çıkaramıyor, çıkarmıyor olabilirsiniz. Sizin böyle bir konuda zayıf ve zaafınızı bilen birisi var. Ne kadar küsseniz de, kırılsanız da, kızsanız da bu kişiyle fazla ayrı kalamıyorsunuz. Bir şekilde tekrardan barışmanın yollarını buluyor. Bayağı bir duygusallık olacak üzerinizde. Uğraştığınız bir iş, bir konuyla alakalı hiç de hayal ettiğiniz gibi gitmemiş. Sizler büyük başarılar beklerken, Boğa burcu bayanları özellikle, ya bir başarısızlık olmuş, olmamış yani. Çünkü neden? Sizin kısmetiniz, sizin ekmeğiniz, ekmek tekneniz başka bir alanda. Aslında hiç de ilginiz olmayan, alanınız olmayan bir e, yöne doğru yol almaya çalışmışsınız ama maalesef ki oradan ekmeğiniz yok. Yani kısa yoldan vazgeçeceksiniz bu işten. Tam kendinize uygun, başarılı olabileceğiniz bir iş tercihiniz olacak. Mutluluktan havalara uçacaksınız diyebilirim. Güzel bir haberiniz var. O haberden sonra mutluluktan havalara uçacaksınız gibi görünüyor. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Kısacık bir tarot bakalım. Sevgili boğa burçlarını neler bekliyormuş. Bir şöyle diyeyim, bir aşkın bitişi başka bir aşkın başlayışı da olabilir ya da tarihe gömdüğünüz aşk hikayenizde yeniden canlanmalar da söz konusu olabilir. İkilemde kalacaksınız. Bakın, şu an yanınızda olduğunuz kişi mi yoksa aklınızdaki kişi mi?
Böyle iki kişi arasında kalabilirsiniz. İki aşk, iki iş, sevdiğiniz kişiyle e, aileniz ya da mesleğiniz. Duracak, duracak. Son anda böyle peş peşe teklifler gelecek. Hala geçmişte yaşıyorsunuz sevgili boğalar. Geçmişte yaşamayın diyor. Geçmiş yaşamları şöyle bir bırakın. Suçluluk duygularınız var. O kadar çok düşünüyorsunuz ki. Nedenleri, niçinleri. Roller değişmiş. İyiler kötü, kötüler iyi gibi algılanmış. Nasıl ki sosyal mercilerin algoritması var ise sizlerin de algoritması maalesef ki sizleri yanıltmış. Yeni fırsatlar, ticari anlaşmalar, ortaklıklar söz konusu olacak. Tekliflerle gelecek bir kişi var. Aynı anda iki teklif size sunabilir. Biraz kararsızlığınız söz konusu olacak. Sevdiğiniz kişiye, aşık olduğunuz kişiye kafanın içerisinde biriktirdikleriniz var. Bunlarla ilgili konuşmalar yapabilirsiniz. Ne kadar böyle kendinizi tuttuğunuz, onu da söylemeliyim, bunu da söylemeliyim deyip de durağanlık enerjisine geçtiğiniz konularla ilgili artık konuşmanın vakti saati geldi der gibisiniz. İş hayatınızda rakipler olabilir, aynı işi yaptığınız kişiler olabilir. Bunlarla ilgili de yenilikler, yeni konuşmalar, teklifler, ortaklıklar, ılıman bir hava sizlerin olacak. Kararsızlıklar bitiyor. En kötü karar kararsızlıktan daha iyidir diye keskin kararlar verebilirsiniz. Net olacaksınız artık. Bu kararsızlığa bir son vereceksiniz. Birisine karşı arkasını, arkanızı e, dönmüş de olabilirsiniz. Size karşı da birisi arka dönüklüğü yapmış olabilir. Bununla e, bir kez daha konuşma ya da görüşme fırsatı yakalayabilirsiniz. Büyük bir aşk sizleri bekliyor olacak sevgili boğalar. Aşk hayatınızda hareketlenmeler olacak.
Kalbim senindir diyen bir kişi var etrafınızda. Bakın bu kişi kalbim senindir diyor. Geçmişte yaşamayın. Suçluluk duygusu hissettiğiniz durumlar söz konusu. Yalnızlık enerjisinde olabilirsiniz. Hayatınızda bir takım yıldırımlar ve kaoslar çakabilir. Bunlara karşı dikkatli olun diyor. Nedenleri, niçinleri çok fazla düşünüyorsunuz. Aşırı derece nedenleri ve niçinleri düşüneceğiniz ya da düşündüğünüz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bazen kendinizi yetim kalmış gibi hissediyorsunuz. Kimsesiz gibi, yalnızlaşmış gibi. Kader tanrıçası çıktı. Artık olumlamaları üzerinize üzerinize çekeceksiniz. İnşallah da öyle olur diyelim. Kadersel döngü. Güzellikler sizleri bekliyor olacak kaderinizde. Bir imtihandan geçtim diyorsunuz. Suçluluk duygularınız, pişmanlıklarınız var. Geçmişi hala bırakamıyorsunuz ama geçmiş geçmişte kaldı diyerek artık geçmişe bir sünger çekebilirsiniz. Yeni bir aşk sizleri bekliyor olacak. Küs olduğunuz bir kişiyle yeniden barışma kararı da alabilirsiniz. Geçmişten size havadisler de olabilir. Geçmişteki o kişi barışmak da istiyor olabilir. Her şey olabilir. Evet sevgili boğalar, baylar ve bayanlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ihmal etmezseniz harika olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepinize sevgiler, saygılar. Bay bay.